ikiye takım birde. Mezarcı, Amigo, Gazi, Korex.
Bombalayın orayı. Şurayı yıkın abi. Şurayı yıkın abi.
Enemies ahead.
Amigo düştü. İşte bu biraz dezavantaj yaratacaktır bize karşı.
O son takım uçaktaki bizde gelmiyor değil mi? Göremiyorum ben de.
Bizde geliyor abi.
Ben de Sağ
Bizde geliyor.
Bizde mi geliyorlar?
taraftalar. Sağdalar sağdalar.
Tam güzel iniyoruz.
Ben göremiyorum. Neden? Ben kör müyüm ya?
Bootcamp atlanış abi. Eğlence maçı oynamıyoruz arkadaşlar. Durun ya. Kill'e ihtiyacımız olsa oynardık oraya.
Gören var mı arkadaşlar? Ben hala göremiyorum da.
Yok, ileri gittiler herhalde. Lakavi'ye gittiler herhalde. Lakavi mi nereyse oraya.
Oynayabiliriz.
Arkadaşlar Star Challenge Nimo turnuvası değil bu. P U B G Mobile'in bir turnuvası.
Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki şuraya gelene kadar uçakta neredeyse yirmi kişi kaldı. Yani üst taraf çok kalabalık.
Sağ taraf boş.
Aynen. Bir takım vardı bizle birlikte. Paradise olabilir.
O zaman sağa oynayalım.
İsterseniz Paradise'ı deneyebiliriz. Bir takımla kafa kafaya girmeyi deneyebiliriz.
O bir takım şeye geldi ama bizde. İsmini söyle. Ee, sol tarafa gitti.
Kanka o oyuna bak önüne.
Şuraya gitti. Laka, Lakavi'ye gitmemiş miydi?
Bilmiyorum, ben o takımı hiç göremedim. Siz geliyor dediniz ama.
Kanka bence bir Paradise'a uğranır ya.
Ben gördüm ya.
Bir Paradise'a uğrayalım. Bir selamünaleyküm diyelim.
Ben de öyle hissettim nedense.
Aynen.
Aynen.
Olur.
Hem bir loot Red Dot Red Dot bize bayağı düşük. Hem belki bir savaş başlatırsak iyi olabilir.
Yerimiz iyi gibi.
Siz bilirsiniz. Burayı da koruyabiliriz. İsterseniz.
Kanka buraya
Baskın gelirse farkına varamayız. Ben senin demek istediğini anlıyorum da yeri çok güzel.
yani yani kanka. Yeri güzel de kanka burada her yerden girerler yani.
Gittiğim...
En azından koruyabileceğimiz bir yer olsun. Mesela şu aşağı tarafı koruruz çok rahat.
Enemies ahead.
Okey. Geliyorum, geliyorum.
Ya da bu tepede kalalım. Her türlü koruruz diye düşünüyorum.
Tepede kalmayalım ya.
Lootlanmış dikkat et. Lootlanmış dikkat et.
Açık alanda kalmayalım moruk.
Açıktan geçme.
Bir evin içinde olalım yani.
Lootlu burası.
Ya benim derdim de kanka ya benim derdim de ne biliyorsun?
Camper olabilir.
Bu taraflara atlayanların önünü tutalım. Hepsi buradan girecekler. Buradan girecekler, buradan girecekler, bootcamp'ten gelecekler, her yerden gelecekler. Önlerini tutma derdindeyim ben de. Aa, önüm dolu, önüm dolu, önüm dolu.
Dolu.
İşaret.
Geri çık. İçerisi. Evler canlı evler.
Dolu dolu. Sessiz, ses verme sana. Ses verme, verme.
Ben açı bulmaya çalışıyorum.
Evin içindeler kanka.
Kaç kişi?
Ses aldım.
Kanka ben çatıya oynamam lazım onun.
Bekle, bomba atıyorum bir tane.
At ben oynayacağım, beni düşürürlerse bakın.
Birlikte oynayın.
Bekle bekle ben iyiyim iyiyim iyiyim
Oynadım.
Bir iki baygın.
iyiyim girme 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 girme.
Tamam, sessiz ol.
Girme. Girme kanka.
Sessiz.
Bomba atıyorum evin içine.
Girmeyin.
Yanımda. Helalsin.
Elinize sağlık.
Temizler mi?
Bir el bombası mezarcı kullan. Koşan oyuncu var oraya doğru. İki oyuncu aynı eve girmeyi tercih ettiler. Bu onlar adına kötü bir <laughs> haber aslında.
Kesinlikle.
Ee, el bombası onları iyice geriye doğru itecektir. Mezarcı şimdi kullanmayı tercih ediyor. Elinde bir tane daha var. Bir tane daha gönderecek ama bu el bombaları çok hasar verebilir mi pek emin değilim.
Burası bizim için çok tehlikeli olabilir. Öyle söyleyeyim. Çünkü
Güzel. Düşürdük bile.
oh, bir oyuncu yerde. Çok güzel. Bir kişi kaldı şu an. İlgilenmemiz gereken ev içinde. Buraya geldi Gazi'den fakat başarısı hiçbir kurşun tutmadı.
O üstümüze geliyor.
Dışarı
Dikkat, dikkat, yardım.
hızlar.
Of.
Derken evet. Evet, karşılık çok hızlı geldi.
Yani Gazi Gazi'ye bir şey <laughs> olmadı.
Ya biz hakikaten çok iyi zamanlamayla bak.
Neyse ki kaldıracağız.
Kesinlikle.
Ben burada yattım, bekliyorum.
Ya alanı var ya bize tam atacak böyle. Tam bize löp diye atacak.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çok yokuştayız.
Löp. Direkt löp.
Paradise.
Bence dönelim abi.
Dönelim.
Paradise'a dönelim bence.
Okey.
Hı hı. Güzel, bizimkiler kill aldı.
Hmm. Temizlemişler galiba onu. Ama bir Kofin öldü orada herhalde.
Aynen. O öldü sadece.
Kofin çektiler.
Ha yok lan, killer yeni mi gözüküyor anlamadım. Bir şeyler oldu da bizimkiler vurdu sürece sıkıntı yok.
Hmm.
Ala alan bizde ama önüm... Kanka alanı ortalayalım mı direkt yoksa buradan devam edelim?
Olur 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 olur.
Ha.
Bu tarafta adam olma şansı çok az. Yani biliyorsunuz herkes aşağı atladı. Gelmiş de olabilirler ama deneyebiliriz bence.
Gel. Bence hızlı alalım.
Risk alınır. Aynen.
Beni takip edin, benim yerim iyi. Kanka isterseniz burada bir tık oynayabiliriz de ya da direkt oynayalım ya bir eve. Aa, sağ tarafımda bir savaş var. Şurada var. Buraya gelin bana.
İşaret.
Burada burada.
Geliyorum.
Geliyoruz geliyoruz.
Enemies ahead!
Çok uzak kanka size. Ben duydum sadece.
Okey.
Buz basıyorum bir tane.
Bayağı bomba var burada.
Kanka bak bir şey diyeceğim. Buradan bayağı oynarız bak. Bu hangar var ya bayağı bayağı iyi ha. Buradan bayağı oynarız.
Bakalım mı şuraya?
Bak bak bak. Ara bak ama çok açılmayalım.
Bomba çekiyorum bir saniye.
Evdeler ya.
<clears throat>
Ev mi diyorsun?
Hmm.
Sağın gelir. Herkes sağa atladı çünkü.
Aynen.
Amigo şuradan oynayabilir miyiz sence? Buradan.
Tepe, sol taraf gelirse sıkıntı.
Şuradan.
Yok kanka yok.
Sağda yay yay ya yayılın bence ya. Yayılın ne var ne yok.
İsterseniz şu evleri alalım bence.
Watch out!
Ne diyorsunuz?
Hangi evler lan?
Şu arkamız.
O.
Watch out!
Olur. Çok uzak değil mi ama buranın alanının bayağı iyisi kanka. Buradan kill çekeriz bayağı kanka ya.
Kanka üstümüz gelirse Crocs'un üstü
Sağ
Cover'lı kalın kanka.
geliyorlar.
tepede geldi.
Cover'lı kalın. Cover'lı kalın.
Üstümüz çok dolu bu arada.
Abi o evler beni net görüyor ya.
Alanı buraya verebilir, anladın mı? Arkaya verirse arkaya gideriz. Öne doğru verirse öne doğru gideriz.
Bak şurada koşan adamlar var, arka arka
Watch out!
Tamam kanka, gördüğün anda vur.
gidiyorlar. Haberiniz olsun.
Gördüğün anda indir kanka.
Açık alanda bir yakalayabilirsem yapacağım.
Onu açalım amigo Corex. Gazi.
Aldık o.
Canı bir.
Abi, şurada bir yer var abi, bak oraya git.
Watch out!
Açıkta kalma.
Watch out!
Burada.
O çocukların yerini biliyorsunuz. Onların yerini belli ettim.
Tamam, alan bizde. Alan bizde kanka. Önümüz hepsi bize oynayacak. Burada kalabiliriz bir miktar.
Amigo sende orası bak. O yukarısı sende.
Hepsi gelecek, hepsi.
Kanka yukarısı bende de ben alanda değilim.
Amigo sen alana gel. Gel gel amigo gel. Burada iyi oynarız. Burada oynarız.
Watch out!
O arabanın tekerlerini alsana.
Görmüyorum ki ben.
Tamam aldım ben. Tamam. Al Gazi, bu kayayı oradan oyna.
Enemies ahead!
Mehmet orası da çok iyi. Dikkatli ol kanka.
Ben buradayım abi ya.
Alan geliyor zaten.
Hadi sağ üstüne dikkat et.
Enerjinizi basın.
Tepe.
Etrafa iyi bakın.
Watch out!
Nasıl buradan gelmezler herhalde ya.
Canı bir ha.
Marked a location.
Mehmet gördün indir.
Tamam.
Watch out!
Yes bir ya onlar.
Canı bir onun da.
Bitir bitir, gördüğünü bitir. Bana deniyor, arka gelmiş, arka gelmiş. Benim evleri almışlar. Duydunuz mu? Benim evleri almışlar.
Duydum duydum.
Önümüz sisliyor.
Oğuz özür dilerim kanka ya.
Mezarcı yine bir oyuncuyu İtalyan ekibinden yere sermeyi başarmış. Gazi ilerleyecekken Mezarcı da oradan kill çıkartıyor. Bunu görüyoruz. Bir çatışma gerçekleşecek iki ekibimiz arasında. Onlar karşı karşıya geldiler. Doh hemen yere seriliyor. Kim tarafından?
Gazi.
Gazi tarafından.
Sıkıntı kanka, yapacak bir şey yok. Nerede? Yakın bana, yakın bana yakın.
Önümde taşta. Taşta.
Watch out!
Molotov çekti abi, yapacak bir şey yok kanka, vurun.
Ha, arka vuruyor.
Kanka sana geldim Cihan. Cihan sis atsana. Cihan buradan koşuyorlar.
Sana bırak.
Tutmaya çalışıyorum.
Oğlum bize bomba atıyor bunlar. Biz alandayız hala. Amigo'nun yerine gidebiliriz.
Güzel.
Amigo yeri nasıl?
Kanka taşın arkasındayım, evler darlıyor.
Tamam okey.
Bir iki vuruyorum işte ben de.
Geldi Gazi, dikkat et.
Geliyor.
Gazi oynarsın.
Birlikte sesini. Araba durdu.
Gazi acele etme, hayır.
Burası McLaren rushladı bana, McLaren rushladı.
İki bunlar.
Gazi hayır.
Öldü Sezer. Tamam yandı.
Eline sağlık. Abi bitti mi?
Benim burası geliyor ha.
Arkadaşlar bana McLaren rushladı bak, duyuyorsunuz mu?
Şurada.
Amigo'ya dön, Amigo'ya dön, okey.
Sizin orası güzelse oynayın orada, ben tutarım elimden geldiğince.
İyi oğlum, bizim yerimiz iyi.
Motorlar geçiyorlar.
Kill çek, kill çek, kill çek. Affetme, kill'i çalıyorlar. Kill'i çaldırtmayın oğlum.
Ateş ediyorum. Sağında vardı Cihan. Sağında adam vardı, dikkat et.
Sağ bitti bitti.
Bitti mi? Us basıyorum.
Bir tık öne oynuyorum, bir tık öne oynuyorum Gazi. Açı aldım. Lan kill'i çekiyordum. Bizden miydi o kill?
Ananı satayım, çekemedim.
Lan kill'i çekemedik.
Spray de geldi gerçi izlediğimiz oyuncu Savage X ama uf, Savage X Corex'in mermilerinden kaçamadı ve evet kesinlikle uf.
Geliyor geliyor galibiyet geliyor. Çok net bir galibiyet geliyor bizden artık.
Memo.
Abi alana öldü ya.
Ben de çekemedim.
Çok vurdum ona.
Tamam alandayız alandayız.
Tamam.
Sıkıntı yok. dört üç. Bomba var mı? Gazi versene.
Var.
Var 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 var.
Atıyorum.
Bana ver, bana at, bana at. Gel bana at.
Gel burada burada.
Bırakıyorum burayı.
Bana at Gazi.
Bak önümde smoke'lar var biliyorsunuz,
Attım.
Tamam biliyorum kanka.
dikkat edin.
Tamam biliyoruz, sessiz ol. Herkes bir anda bombalar atsın, tamam mı?
Sise doğru, tamam mı? Amigo sprey atsana.
Aynen. üç, iki.
Sprey at, sprey at. Amigo sprey at.
Tamam.
Tamam attım oraya. Okey tamam, ses kasamayacaklar.
Baygın bir, bir baygın, bir baygın.
Bombalayın orayı. Şurayı yıkın abi.
Enemies
Şurayı yıkın abi. O, burada kal sadece. Yıkın kal. Bombalayın orayı. Oradalar. Çok açılma.
Orada orada.
Tamam tamam giremezler alan dışı. Bomba var mı? Devam.
Yok.
Acele etme amigo düştü. Acele etme. Hayır hayır.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sakin olun. Helal ki. Son iki. Son iki.
Amigo ee,
Smoke içi, smoke içi. Hareket.
canı bir, canı bir.
Biriniz bana oynarsa, biriniz bana oynarsa garanti olur.
Al sana. Alacağım, bir can basıp oynayacağım.
Gazi oyna, Gazi oyna. beş elli altı at Gazi. beş elli altı at.
Al, son otuz tane attım.
Okey tamam. Ali seri geç ama.
Çok iyi, sıkıntı yok. Çok güzel, tamam.
Tamam kanka. Elinize sağlık.
Temiz. Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Amigo düştü. İşte bu biraz dezavantaj yaratacaktır bize karşı. Kaylast'ı tekrar yere düşürüyoruz ve son olarak Tant ve Kopier Kover T V kaldı.
üçe iki.
Şimdi üçe ikide başka bir oyuncuya da çok fazla hasar verdik. Amigo yerde olmasına rağmen killer gelecektir. Bir galibiyet oldukça yakın Sanhok haritası bizim tarafımızdan kazanılmak üzere. Sürüne sürüne alana girmeye çalışan bir Fransız oyuncu var. Daha tabii hiçbir şey bitmiş değil. Corex alanda dikkat etmesi lazım. Dikkat etmesi lazım. Şimdi bir yandan da alan dışına giriyor ki yeri belli olmasın diye tekrar içeri doğru koşacak ve killer geliyor.
Corex kendini derken Corex.
Bizim lehimize geliyor ve ilk galibiyetimizi Sanhok'la almış olduk. Birinci ekibimiz on iki killik bir galibiyet çıkarmayı başardı.
Bizi zorlayan bir İngilizler oldu. E, bootcamp'ten çıkarken. Hatta bootcamp'ten çıkarken bizi zorlayan birinci takımımızı zorluyorlardı ve biz birinci olduk birinci takımla.
M V P.
Mezarcı. Sanırım en çok hasarı da veren mezarcı.
Çok güzel. Mezarcı iki yüz bir metreden bir kill çıkarmış. Aynı zamanda e, Stanto en yüksek seyahat. Yani çok koşulmadı tabii ki e, Sanhok haritası olduğu için ama bir yedi buçuk kilometrelik e, mesafe kat etmiş.
Yine koşu. Yine bayağı koşmuş.
E, Mezarcı aynı zamanda beş kill'le kalmıyor, bir de dört asist.
Aynen. M V P'sinin herhalde evet, evet.
Yani hakkını vermiş oldu.
Asıl sebebi de bu.
beş kill dört asist.
Tebrik ederiz. Mezarcı hakikaten çok etkili bir oyun çıkardı.
Baya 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 yıktık ya. Baya baya bir yıktık kanka.
Güzelsiniz. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
<laughs> Eyvallah sizin de. Kanka kaç kiliniz var çok merak ediyorum biliyor musun? Ha?
on, on iki. on iki bu sefer de. Çok iyi.
Toplamda beş, beş, on, on
Elinize kolunuza sağlık.
on iki kill mi aldı?
iki kill. Elinize sağlık. To- Yok hepimiz on iki.
Çok iyi.
Kaos Team ciddi oynarsa ne olur demişler.
Zaten başka bir şey yok.
Böyle olur kanka. <laughs> Ama önemli bir maç. Milli duygularımız kabarıyor değil mi? Orada sadece Türkiye'den oyuncular yok. Türkiye'den oyuncular olduğu zaman çok umursamıyoruz ama yabancı ülkelere karşı e, şey yaptığın zaman mükemmel oluyor.
Aynen.
Arkadaşlar takip edip destek olabilirsiniz bizlere. Her gün yayınlarımız oluyor. Rank kasıyoruz, sıralama kasıyoruz bildiğiniz üzere. Sıralamada da sekiziz. Bugün ya yedinciliğe doğru yaklaştık. Sonra altı, beş, dört devam edeceğiz.